Selam arkadaşlar, bugün abim de yanında kostüm alacağız. Bir, normalde Draco da var ama Draco'nun elmasın bin olduğunda bunu almaya karar verdim ben. Neyse. Şimdi bizim Skype'ımız nerede? Tamam. Ondan abi sence şunu mu alayım? Yoksa şunu mu?
Bunu.
Evet arkadaşlar. Burada el, e, şeyim yetmiyor. Mücevherim yetmiyor. Ama bir elması alabiliyorum ve benim seksen altı elmasım var. Şimdi <laughs> alıyorum.
<laughs> Bir çevresi gidecek.
Ha?
<laughs>
Ama seksen beş kalacak.
E tamam hadi aç.
Alıyorum.
<laughs> Al.
Abi sen beni kazıklamadın değil mi?
La yok yok hadi al.
Emin misin?
Valla hadi.
Alıyor.
<laughs> Hadi al.
Alıyor. Ya ama benim mücevherimin hepsi gidecek.
E, toplarsın bir tane olacak.
Nasıl toplayacağım? Nasıl toplanıyor bilmiyorum.
Oynayarak oynayarak.
Emin misin?
Evet hadi.
Peki senin kaç mücevherin var?
Bin.
Emin misin valla? Alıyorum.
Al.
Alıyorum.
Al.
Aldım.
Al. <laughs> Gitti bir elmasının. <laughs>
Çok iyi.
Ha, gitti bir de elmasının. Yok seksen beş kaldı bak.
Boş ver. Heh.
Bak seksen beş kaldı gördün mü?
Evet. Bak.
Ama cebirin gitti ama.
Bak bunun yerine bu şey.
Hmm.
Bende bu şeyler de var. Böyle bir sürü. Bundan bunu mu seçsem? Evet, bunu seçeceğim. Çok güzel Squeak mi? <laughs> Kostüm oldu. Bu bu Draco'yu da istersem şu an mücevher yetersiz.
Alabiliyorsun da. Ama elmas alabiliyorsun.
Evet.
E, istiyorsan al.
Elmas alabiliyorum. Almayacağım.
İstiyorsan al.
Hayır, almayacağım.
Niye?
Ee, paramı on bin yapacağım. Bunu alacağım.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.